Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Şimdi sizleri bakınız. Karşısı Kaz Dağları. Kaz Dağları. Çanakkale Bayramiç bir köyü burası. Karşı Kaz Dağları. Kaz Dağları'nın tam karşısında eteğinde beş yüz doksan iki metrekarelik bir ev. Aynı zamanda yanında da bir tane arsa altı yüz altmış dört metrekare. Toplam bin iki yüz elli altı metrekare. Toplam bin iki yüz elli altı metrekarelik bir eve getiriyorum. Bakınız ev yepyeni, sıfır. Görüyorsunuz. Evet. Burada sıfır bir ev var. beş yüz doksan iki metrekarelik arsa içinde. Aşağıdaki altı yüz altmış dört metrekarelik arsanın içinde de bir tane ev var. Yani iki, iki, iki kişi ayrı ayrı da alabilir bunu. Yani iki kişi ayrı ayrı da alabilir. Tek kişi de alabilir. Büyük olsun diye. Evet, altı yüz altmış dört metrekare. Ee, evin önce dışını çekiyoruz. Daha sonra drone ile yukarı havadan görüntüleyeceğiz. Burası meyve bahçesi. Bak incir var.
Kiraz var, şeftali var, beş bıyık var, ayva, elma, üzüm çeşidi var, dört beş çeşit.
Kiraz var. Şeftali var. Beş büyük var. Ayva var. Elma var. Üzüm var. Elma var. Evet, işte
Şu kayısı var, bir, bir, bir ağaç daha var.
kayısı var.
Zeytin çok, badem.
Evet. İşte köyde hemen karşımızda bakınız. Köyü görüyorsunuz. Evet. Evet. Çok güzel bir incir ağacı var. Evet. İşte evde oturuluyor. Salça yapılmış.
Evet, burası mutfak.
Tuvalet var, hamam orada.
Tuvalet, banyo burada. Ondan sonra burada bir tane oda var.
Oturak tuvalet var dışarıda.
Burada bir tane oda var. Burası da salon, değil mi?
Bir salon var. Dış, dışarıda var bir salon var.
Burası salon, bak yepyeni.
Büyük salon.
Buradan bahçeyi görüyorsunuz. Yine burada da girişte, girişte de bir salon var geniş. Korkma abla, çekmem seni, hiç korkma. Rahat ol sen. Burada armutlar var. Evet. Burası da yazlık bölge. İşte şuradan bakıyoruz. Evet. İşte burası bur buradan bahçeye çıkıyor. Evet. Tekrar
Burada gaz, gaz açılmış.
şöyle geliyoruz. Buradan tekrar içeri giriyoruz. Hiç korkma, sizi çekmem. Hiç korkma.
Tamam.
Olsun hep olsun. Ha.
Sorun değil, çeksen.
O sorun değil ki.
<laughs>
Ha.
Biz ev adamıyız de.
Evet, tekrar içeri girdik.
Ev adamıyız de.
Evet. Evet, tekrar soldaki odaya tekrar. Evet, bu, bu, bu da bah- bahçeye bakıyor bu odada. Yepyeni bakınız odalar. Evet. Evet. Buradan çıktık.
Bileyim gene de.
Evet.
İşte oturak tuvalet de var. Orada şey çekebilir.
Ha.
Dışarıda bağlantı var. Geldi geçti geldi.
Evet.
Şurada da
Evet.
kuyu var. Bir motor, motor, motor almadık bir işte.
Oo, oo. Vay be.
İçi, içi su dolu.
Su, Allah Allah. Vay be.
Su her taraf bizim bizim, bizim burada su çok bizim su, su bol, çok boldur bizim burada.
Enteresan ya. Aa, su da var. Evet.
Aşağı gaz su her tarafı su çıkar.
Evet, şöyle bak, suyu bulmak için şöyle yapıyoruz. Evet.
Çok derindir. O, o su kesilmez.
Suyu da gördük. Evet. Ki evin kendi suyusu da var. Kuyu, kuyusu da var. Güneş enerjisi var. Değil mi?
Evet, güneşler var.
Elektriği, suyu bağlı.
Evet, hepsi var.
Her şey. Duvarları taş taş avlu bakınız. Taştan avlu da güzel olmuş ha. Evet. Aracımızla dibimize geliyoruz. Bir de aşağıdaki evi görelim abi.
E tabii. Bak.
altı yüz altmış dört metrekarelik e, arsamız içinde bir de eski köy evi de var. Bu evde tamir ettirilerek iki tane ev sahibi olabilirsiniz yani veyahut da bunu yakınınızla paylaşabilirsiniz. Evet. kırk altı numara bakınız. Ahşap topraktan
Kerpiç, eski kerpiç yani.
topraktan kerpiç ev. Eski kerpiç ev. Bakınız. Yani bu bayağı bir e, o çok fena değil, o kadar iyi, fena değil. Bakım güzel bir bakım onarımla da bunu, bunu da oturulu hale getirebilirsiniz. Bunun da yine bahçesi var aynı şekilde ince uzun gidiyor. Evet. Eski evimizi de görüntülüyoruz. Bu kapalı, şu anda kimse oturmuyor ama tamiratlı bakınız. Topraktan duvarlar toprak, çok eski. Gördüğünüz gibi güzel bir sıvayla bu da kazanılabilir.
O da biraz daha açık.
Evet. Burası da bahçesi. Semizotlar var. Bakınız. Evet, iki tane ev. bin iki yüz elli altı metrekarelik arazi içerisinde iki tane ev. Birisi yeni oturulur vaziyette, birisi de eski. Tamir edilerek oturulabilir. İki tane ev. Tek kişi de alabilir. İki tapuyu. Ee, iki tapuyu ayrı ayrı kişi de alabilir. Ee, Kaz Dağları'nın hemen karşısında. Kaz Dağları'nı şimdi bakınız hemen şuradan Kaz Dağları'nı da görüyoruz buradan zaten. Hemen karşısı Kaz Dağları arkadaşlar. Bakınız. Köyün bakınız camisi de var.